Teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere daha önceki videomuzda tanıttığımız Dark'ın micro ATX kompakt boyutlardaki F40 kasasının içine hangi ekran kartı sığar sorusunu biz 31 santim destekliyor dememize rağmen çok soran kullanıcı oldu ve canlı bir örnekle sizlere gösterelim dedik. Kapağı açıyoruz. Anakart bile montaj yapmadık. Videoyu çabuk yetiştirmek için Asus'un Strix RX 580 OC 8 GB'lık kartı arkadaşlar. 29.8 santimlik 3 fanlı devasa bir kart ve biz bu kartın daha önce yakından bakış videosunu çekmiştik. Merak edenler videomuzun altından o videoya ve yine Dark markasının F40 kasasını detaylı incelediğimiz videoya da ulaşabilirler. Görmüş olduğunuz gibi 31 santim destekleyen kasamız 29.8 santimlik karttan bir parmaktan biraz daha fazla bir yüzey alanına sahip. Burada ortalama üst üste 1,5 parmak gibi bir yer var. Dikey tutarsak da bir parmaktan biraz daha fazla var. Dolayısıyla arkadaşlar böyle 3 fanlı dev ekran kartlarını bile kompakt boyuttaki bir kasaya sığdırabilmeniz çok ciddi kasamızın yetenekli olduğunu gösteriyor. Evet, bu videomuzda sizlere Dark markasının F40 modeli, belki de yeni küçük efsane olabilecek kasasının içine RX 580'i Asus'un Strix'in özel soğutmalı büyük kartının nasıl sığdığını gösterdik. Kanalımıza üye olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen like edin. Artı bizlere destek vermek için teknobiyotik.com'dan alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'de tekrar görüşmek üzere.